Zirve Araştırma ve Geliştirme Merkezi, İstanbul Topkapı Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Venere Mustafayeva'nın sunumuyla Azerbaycan ve Irak Türkleri Ortak Kültür ve Mirasın Korunması ve Sürdürülmesi başlıklı panel düzenledi. Zirve merkezinde gerçekleştirilen etkinlikte iki toplumun tarih boyunca oluşturduğu ortak değerler, kültürel bağlar ve bunların günümüzdeki korunmasının önemi ele alındı. Panelde kültürel mirasın karşılaştığı modern tehditlere rağmen yaşatılması için yapılması gereken çalışmalar üzerinde duruldu ve akademik işbirliklerinin arttırılmasıyla ortak projelerin geliştirilmesinin gerekliliği vurgulandı.
Amacımız da etnik grupların Türk dünyasında veya bizim kendi aramızda da tanınması, ortak değerlerimiz açısından, dilimiz, kültürümüz açısından bunları gelecek nesillere aktarmak. Yani bir köprüyü kurmak.
Panelde ayrıca Azerbaycan'la Irak Türkleri arasındaki kültürel sürekliliğin gelecek nesillere aktarılmasına yönelik öneriler ve bilimsel değerlendirmeler sunuldu.
Azerbaycan kökenli İstanbul Topkapı Üniversitesi'nde Sayın Venera Hanım, Halk Edebiyatı alanında öğretim üyesi Sayın Venera Hanım'ı Zirve Araştırma ve Geliştirme Merkezi olarak davet ettik. Davetimize icap eden Sayın Venera Hanım bizlere çok teşekkür etti ve burada da merak ettiği yerleri gezdi. Biz de Zirve Araştırma ve Geliştirme Merkezi olarak kendisine çok teşekkür ederiz. Burada sunduğu seminer de bizlere gerçekten çok bilgi sağladı. Azerbaycan ve Irak Türkmenleri arasında kültürel ve miraslar konusunda seminer sundu. Çok çok teşekkür ederiz kendisine.